Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Eyyube iznâdâ rabbehu enni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin. Festecebnâ lehu fekeşefnâ mâ bihi min dur ve âteynâhu ehlehu ve mislehum ma'ahum rahmeten min indina ve zikrâ lil âbidîn. Sadakallâhul azîm. Allahu Teala oruçlarımızı, sair ibadetlerimizi kabul buyursun. Ramazan-ı Şerif'i bizden razı eylesin. Güzel itmama muvaffak kılsın. Kadir Gecesi'nin feyzinden, bereketinden, bu gecede indirmiş olduğu Kitab-ı Kerim'inin feyzinden, bereketinden tam istifadeye sizi de bizi de muvaffak kılsın. Dün akşam kimden bahsetmiştik kısaca? Süleyman Aleyhisselam'dan bahsetmiştik. Bugün gene kitaba bakarken Süleyman Aleyhisselam'la alakalı bir bölümde şu da vardı. Son derece dikkat etmemiz gereken bir şey. Süleyman Aleyhisselam bir ara Hudhud kuşunu gene bulamadığında onu azarlamış. Kuşu azarlamış. Kuş demiş, niye beni azarlıyorsun? Kafamı bozma. Saltanatı ve sarayını yıkarım demiş. Kuş saltanatını ve sarayını yıkarım demiş. Süleyman Aleyhisselam, senin ne ağırlığın var da demiş, yani benim sarayımı, saltanatımı nasıl yıkacaksın ki demiş. Tarif yapmış, yıkma tarifi. Suya dalarım, suya dalarım, kanatlarımı ıslatırım. Ondan sonra o ıslak kanatlarla vakfa ait bir araziye dalarım. O arazinin tozlarını ıslak kanatlarımla alırım. Islağa yapışır ya kanada. Ondan sonra kalkar, sarayının tepesine gelir, silkelerim. Vakfın tozları senin sarayına ulaştığı zaman sarayında mahvolur, senin saltanatında yıkılır demiş.
Yani vakıf malından son derece sakınmanın gerekliliği tabi burada anlatılmış. Ama acayip yani Allah-u Teala ders almaya bizleri muvaffak eylesin. Tabi Süleyman Aleyhisselam hayatında akşam anlattığımız kadar değil tabi. Çok şeyler var tabi ama biz 15'er 25'er böyle vakti aşırarak efendim böyle müzakere etmiş oluyoruz. Bugünkü dersimiz Eyyub Aleyhisselam. Kitabımız güzel başlıklar atıyor peygamberlerin giriş yaparken. Derin tefekkürü ile sabrın bileği taşı olan, derin tefekkürü ile sabrın bileği taşı. Baltayı bilevliyorsun ya, o da sabrı tefekkürle bilelemiş. Taşı olan Eyüp Aleyhisselam. Eyüp Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam'ın kardeşi, yani İshak Aleyhisselam'ın oğulları, biri Yakup'tu, biri İs'ti. İs'in neslinden geliyor. Sade o değil. Efendim çoğu peygamberler ikisinden geliyor. Biri bazıları İs, bazıları Yakup Aleyhisselam'dan. Evet. İshak Aleyhisselam'ın duası bereketiyle, yani şöyle dua etmişti. Benim neslimden çok peygamberler ve çok efendim devlet idarecileri, mal mülk sahipleri, efendim mülk sahipleri gelsin diye dua etmişti. O dua sebebiyle Eyüp Aleyhisselam'ın çok malı, çok evlatları vardı. Hizmetçileri, tarlaları, hayvanları, efendim öyle çok zenginliğe sahipti. Ama bu zenginlik onu azdırmamış tabi, peygamberdir. Yani bütün fakirleri doyurmuş güzel böyle bir zat. Ömrünün başlangıcında zengin, ortasında bir fakirlik ve hastalık, sonunda gene aynı zenginlikle beraber hayatını öyle tamamlayan bir peygamber. Allah-u Teala bizleri şefaatine nail eylesin. Şam civarında, Şam oralarda peygamberlikle vazifelendirilmiş birisi. Allah-u Teala şefaatine bizleri nail eylesin. Şöyle anlatılıyor kitaplarda. Çok malı olmasına rağmen son derece tevazu, Allah'a kulluktan bir şey düşünmeyen böyle bir hayat sürüyor Eyüp Aleyhisselam.
Tabi insanlar arasında da son derece övülüyor. Yani inanmayanlar bile, gavurlar bile onun faziletinden konuşuyorlar. Böyle bir hali var Eyüp Aleyhisselam'ın. Şeytan da bundan son derece yeriniyor yani. Yani peygamber olan Eyüp Aleyhisselam'ın insanlar arasında böyle çok konuşulması ağrına gidiyor yani şeytanın. Dolayısıyla insan suretinde insanları azdırmaya çalışıyor. Allahu Teala'ya da şöyle diyor. Ya Rab diyor, tamam Eyüp güzel kulun, herkes ondan bahsediyor ama bu bolluğun içinde diyor herkes güzel kulluk yapar diyor. Bir fakirlik görsün de o zaman ne olur hali diyor. Acaba kulluk aklına gelir mi diyor yani şeytan. Allahu Teala onun büyüklüğünü göstermek için malına, arazilerine, hayvanlarına rüzgar, fırtına gibi musibetlerle telef ediyor. Hiçbir şey yok. Hepsi mahvoluyor yani. Şeytan geliyor Eyüp Aleyhisselam'ın yanına. Ey Eyüp, sen ibadete böyle devam ediyorsun mescitte ama veya evde ama başına gelenden haberin yok herhalde senin. Ne geldi başıma? Hayvanların, arazilerin hepsi telef oldu gitti dedi. Üzülerek sanki anlatıyor şeytan. O gayet normal bir şekilde yani başıma gelen bu mu yani? Bu bir şey değil ki. Bundan daha kolay ne var? Bismillah. Ulillahümme malikel mulki tu'til mulke men teşâ ve tenzi'ul mulke mimmen teşâ. Allah mülk ona aittir. Dilediğine verir, dilediğinden alır. Dün verdi, bugün aldı. Bunda yani acayip bir durum yok dedi yani. Şaşırdı şeytan tabii. Eyüp Aleyhisselam'ın bir rivayet 7 kız 7 oğlu medresede okuyorlar. Medresede okuyorlar. Allahu Teala şeytan bu sefer tekrar dedi. Yani mal ne de olsa ayrı bir şeydir. Bir de evlatlarına bu sıkıntı gelse o zaman ibadet yapamaz gibi şeyler söyledi lain şeytan. Allahu Teala medreseyi salladı, deprem yaptı, yıktı. Çocuklar göçük altında kaldılar. Kur'an okurken tabiri caizse yani efendim vefat ettiler. Şimdi o zaman Kur'an mı var demeyin yani. O zamanın kitabı Tevrat neyse yani. Onu okurken, ilim tahsili yaparken deprem oldu, binalar üzerine çöktü, yıkıldı. Şeytan geldi gene. Çocuklarının Mahvolduklarını, öldüklerini, ölüş tarzlarını şöyle okuyordu da şöyle o anda düştü de böyle ağladı, kiriş düştü falan böyle acındıra acındıra anlatmaya başladı. Hatta Eyüp Aleyhisselam da ağladı yani. Zannetti ki şimdi isyan edecek, ağladı ya. Ama Eyüp Aleyhisselam tabii yine isyan etmedi. Çocukları da Allah verdi bize. Efendim Allah onu yine aldı. Bu sefer şeytan dedi ki çocuk da yani canı değil hoş yani. Ayrı bir şey. Canına bir sıkıntı geldiği zaman o göreceğiz dedi Eyüp'ü. İmtihan edecek ya Allahu Teala. Ona bir hastalık verdi Eyüp Aleyhisselam'a. Yani o hastalığı kitaplardaki beyana göre 18 yıl sürdü. Ama öyle bir hastalık tabi şeytan boş durmuyor gene tabi. Hasta olunca onun yanına gidip yardım edenlere dediler ya gitmeyin. Ondaki hastalık size geçer, mahvolur gidersiniz yani. Aile boyu mahvolursunuz. Dolayısıyla gitmeyin diye onlar da kandırdı. Kimse kalmadı etrafında. Sadece bir hanımı Rahme annemiz o titizlikle ona bakmaya devam ediyor. Onu da alıkoymaya çalıştılar, bıraktıramadılar. O zaman dediler ki şeytanın vesvesesiyle bu hasta adamın iyi ilerlemiş hastalığı böyle bizim mahallede böyle durması olmaz. Yani bu hastalık bize de geçebilir. Dolayısıyla bunu alacaksın, buradan çıkacaksınız. Eğer çıkmazsanız taşlayarak bulduğunuz yerde öldürürüz dedi. Annemiz mübarek hasta kocasını aldı böyle şehrin dışına bir yere çıkardı. Kumdan yatak yaptı diyor. Neden? Kumdan. Taştan da yastık başına efendim orada yatırdı. Kendisi işte nasıl çalışabiliyorsa bir hanım olarak öyle pide yapıyor, satıyor diyelim mesela. Öyle geçinmeye çalışıyor. Kocasının nafakasını öyle kazanıyor. Günler böyle geçiyor. Rahme annemiz yalvarıyor. Bak sen bir peygambersin. Çok sıkıntı çektin. Allah'a dua edersen Allah senin duanı kabul eder. Dolayısıyla bu sıkıntını giderir diye istekte bulundu. O da sordu ona. Mal mülk içinde, sıhhat, afiyet içinde kaç sene yaşadık ey Rahme? Dedi ki 80 sene. 80 sene hastalık dönemim geçmediği müddetçe Allah'a yalvaramam dedi yani. Böyle yüzüm yok dedi yani.
Dolayısıyla uzun bir dönem bu söz 7 senelikken olmuş. Hastalık böyle devam etti. 18 sene. Çok şeyler başına geldi. Şeytan ikide bir önüne geçiyor. Bu adamın kahrını sen mi çekeceksin? Hatta bir gün diyor, tabi gördüklerini, iş yaparken gördüklerini anlatıyor kocasına. Eyüp Aleyhisselam, o da diyor ki o önüne çıkan var ya şeytan ha diyor. Onu dinleme diyor. Bir gün şeytan, farklı rivayetler var tabi. Çok güzel bir adam suretinde Rahme annemizin önüne çıkıyor. Ya diyor, güzel bir kadınsın diyor yani. Böyle hasta bir adamla ne uğraşıp duruyorsun? Bak ben yakışıklıyım diyor, malım mülküm de çok diyor. Bırak Eyüp'ü diyor yani. Dolayısıyla bu konuşmaları yani dinledikten sonra geliyor Eyüp Aleyhisselam'a. Eyüp Aleyhisselam, ben sana demedim mi o lain şeytandır, onu bir daha dinlemeyeceksin. Demek ki o konuştu, sen de dinledin he, öyle mi? İyileşirsen dedi sana 100 sopa vuracağım, haberin olsun dedi. İyileşirsen sana 100 sopa vuracağım dedi. Böyle bakım işi devam ediyor. Çaresizlik iyice son noktaya geldi. Artık yani belki ibadetlerini bile yapamaz hale geldi Eyüp Aleyhisselam. Yine bir gün Rahme annemiz ihtiyaçları karşılamak üzere evden ayrıldı. Artık ihtiyaçları kazanıp gelecek yani. O oradayken Allahu Teala Celle Celaluhu imtihanı başardı demek ki Eyüp Aleyhisselam. Emir verdi ona, dedi ki ey Eyüp, şu ayeti okuyalım. Ve Eyyube iznada rabbehu enni messeniyeddur ve ente erhamur rahimin. Ya Rab dedi, bana bir hastalık, bir sıkıntı isabet etti. Sen de merhametlilerin en merhametlisin dedi yani. Ya beni iyileştir demiyor yani. Halimi arz ediyorum ya Rab sana. Allahu Teala <clears throat> Celle Celaluhu urkul bi riclik hada muhteselun baridun ve şerab. Ey Eyüp, ayağınla durduğun yerde ayağını kaldır oraya vur dedi. Vurdu, oradan su fışkırdı. İki yoldan. Biri soğuk içmek için, biri sıcak yıkanmak için. O sıcak suyla yıkandı. Vücudunda ne kadar yara şeyler varsa hepsi iyileşti. Suyu içti, içerisi de iyileşti. Oldu sapasağlam. Allahu Teala bir de ona eski gençliğini de verdi. Şimdi genç bir Eyüp Aleyhisselam.
Rahme annemiz bulabildiği yiyecekleri neyse buldu, geldi eve, yatağına baktı ki kocası yok. Bağırıyor Eyüp, genç Eyüp aleyhisselam, o da böyle kenara çekilmiş, orada manzara seyrediyor tabiri caizse, o taraflara bakıyor. Arıyor arıyor bulamıyor. Ona doğru o yabancı adamı görünce ona da seslendi. Yani benim burada kocam vardı dedi, gördünüz mü onu? Yoksa dedi köpekler, kurtlar, yani affedersiniz leş yerler ya, onlar mı yedi yoksa dedi. Ona konuştu. Dedi sen kimsin? Ben onun hanımıyım. Sen Eyüp'ü tanır mısın? Nasıl tanımam dedi, o benim kocamdır, tanımam olur mu? Ben Eyüp'üm dedi. Sen benimle alay mı ediyorsun dedi. Benim kocam olan Eyüp hasta, yerinde kalkması mümkün değil dedi yani. Ondan sonra gülümseyerek tekrar baktı ve başka şeyler söyledi. Durumu izah buyurdu. Allah bize şifa verdi, beni böyle genç hale getirdi. Dolayısıyla <laughs> kucaklaştılar yaşlı nine ile genç Eyüp. Ama Allahu Teala Celle Celaluhu Eyüp Aleyhisselam'a herkesin terk etmiş olmasına rağmen onu terk etmeyen ve hizmetinde bulunan Rahme annemize de ikramda bulundu. Onu da gençleştirdi. Hayata sanki yeni başlıyorlar. Allah'ın kudreti böyle. Dolayısıyla ondan itibaren Allahu Teala yine onlara 7 erkek 7 kız çocuğu verdi. Gene mal mülklerle onları donattı. Hayat böyle geçti. İyileştikten sonra da 70 yılda yaşadılar. Dolayısıyla takriben 160-170 gibi yaşandı. Farklı rivayetlerde var. Bu kadar hayat yaşadı buyuruluyor. Kabri Şerifi de ziyaret nasip oldu herhalde. Şam'da olması lazım. Şam-ı Şerif'tedir. Allahu Teala bizleri şefaatine nail eylesin inşallah Teala. Festecebna lehu fekeşefna ma bihi min dur. Biz onun duasına icabet ettik. Ondaki bütün sıkıntıları iyileştirdik. Ve ateynahu ehlehu ve mislehum ma'ahu. Onun ehlini aynısını kat kat bir daha verdik. Yani rahmeten min indina. Tamamen tarafımızdan bir rahmet olarak. Ve zikra lil abidin. Bir de bunları biz niye yaptık? Allah'ın kullarına, ibadet kullara güzel bir öğüt olsun. Öğüt. Ders çıkarsınlar buradan. Evet. Bir ayeti kerimede inna vecednahu sabira ni'mel abd.
İnnehu evvab buyuruyor Rabbimiz Eyüp Aleyhisselam hakkında. O kadar sıkıntılar verdik ona, malına, hayvanlarına, evlatlarına, canına, bütün, bütün sıkıntılar verdik. Ama biz onu her başına musibet geldiğinde sabredenlerden bulduk onu. Hiç sabırsızlık göstermedi diyor Allahu Teala. Ni'mel abd buyuruyor dolayısıyla. Ne güzel kul diyor Eyüp Aleyhisselam. Ne güzel kul. Kardeşlerim, bu ifade Kur'an-ı Kerim'de hafızlar var. Ni'mel abd ifadesi zannediyorum iki yerde geçiyor. Var mı hafız? Kaç yerde geçiyor? Var mı başka? Ni'mel abd. İki yerde. İki yer. Şöyle ikisi de şöyle sayfada Kur'an'da, biri burada, biri burada. Biri bu sayfada, biri bu sayfada, yani birbirine uzakta değil. Bir tarafta Süleyman Aleyhisselam anlatılıyor. Diğer tarafta Eyüp Aleyhisselam anlatılıyor. Süleyman Aleyhisselam bütün dünyanın mülkünün sahibi. Hem peygamber hem devlet reisi. O tarafta ise Eyüp Aleyhisselam'ın bu musibet anı. Her şeyini kaybetmiş. Hiçbir şeyi yok. Ona da ni'mel abd. Ona da ni'mel abd. Niye? Ona o kadar musibet verdim, sıkıntı verdim. Zerre isyan etmeden sabretti. Ni'mel abd. Süleyman Aleyhisselam'a da hiç kimseye vermediğim mülkü verdim. Hiç şımarmadı. Yemeklerini hep miskinlerle yedi. Miskinin yeri miskinlerle beraberdir. Yani fakirin yeri, bak bak fakir. Fakirin yeri fakirlerle beraberdir dedi. Onlarla yedi içti. Hiç kibirlenmeden tevazu ile kendisine verilen o mülkün şükrünü yerine getirdi. Allahu Teala da ona ni'mel abd buyurdu. Dolayısıyla ister zengin ol, ister fukara kardeşim, mutlaka imtihandasın. Zenginsen tavrın ve tarzın Süleyman Aleyhisselam gibi olacak. Dolayısıyla ni'mel abd hitabına mazhar olacaksın. Başına musibet, sıkıntı geldiyse tavrın ve tarzın Eyüp Aleyhisselam gibi olacak. Dolayısıyla Allah sana gene ne diyecek? Ni'mel abd. Ne güzel kul be. İnnehu evvab. Mal verdi, Allah'a yöneldi. Musibet verdi, gene Allah'a yöneldi. Her halükarda yöneliş Allah. Allahu Teala Bu dünya malına aldanıp da başka yönlere yönelmekten sizi de bizi de muhafaza buyursun. Ve la yegurrenneke tekallubul lezine keferu fil bilad meta'un qalil sümme me'vahum cehennem ve bi'sel mihad. Habibim, kafirlerin, zalimlerin beldelerde keyif sürerek, bazen yazlıkta, bazen kışlıkta, bazen orada, bazen burada. Bugün Mercedes'le gelmişti, yarın BMW ile gelmiş. Bugün jiple, yarın taksiyle gelmiş falan. Böyle keyif sürmeleri sakın seni aldatmasın ha. Niye aldatmasın? Metaun kalil. O ellerinde çok gördüğün, özendiğin şeyler çok küçük bir, az bir metadır. Dünya hayatında ondan istifade edecekler. Sümme me'vahum cehennem. Sonra onların gidecekleri yer cehennemdir. Ve bi'sel mihad. O cehennem ne kötü, ne kötü bir yerdir. Sende ne var mı? Sende ne var biliyor musun? Sende bir iman var. İman onun malının, mülkünün, riyasetinin, şöhretinin kurtaramayıp da ebedi cehenneme atıldığı o cehennemden seni kurtaracak olan işte o iman var. Dolayısıyla sende o varken gavurların ellerindeki mala, mülke kaptırma kendini, onlara aldanma nasihatini yapıyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Allah size, bize, hepimize yardım eylesin. Dost doğru olmaya muvaffak eylesin, yanlıştan muhafaza eylesin. Bütün peygamberlerin ruhları için, hususen Eyüp Aleyhisselam'ın ruhu için, bizlerin de onların şefaatlerine nail olabilmemiz için, Allah rızası için. El Fatiha.